Var.
Ege Kırkık kanalına
Senin hiçbir hakkın yok, tamam mı?
hepiniz hoş geldiniz.
Hakkım
yok öyle mi?
Bugün bir duyuru yapacağım.
Siz istediğiniz kadar konuşun.
Şimdi şöyle ki saat gecenin 1.30'u hemen yapıp yatacağım.
O çocuğun
Benim o
Şimdi şöyle
Evet, o çocuğun babası.
Biliyorsunuz
Görüşeceğiz. Babaymış.
ben yakında bir sürpriz yapacağım.
Bak ya.
Bunu söylemiştim. Ama bir tane yapacağımı söylemiştim. Ama bir tane değil, yani iki tane yapacağım. Yani birisini vereyim de yani
Karşısında aynen böyle
bunun bir bıdı bıdısı olmasın diye yani.
Cezaevinde. Senin de.
Saat zaten gecenin 1.30'u.
Eşeklik etmişim. Kusura bakma, eksik söylemişim. Tamam mı?
Ben de dedim ki şu videoyu yapayım. Öyle yatayım.
Bana eski yanında
Şimdi de işte kaç zamandır videolarımız gelmiyor. Ben de bu saatten geç saatlere kadar kaldığım için, hani ben ayakta kaldığım için saat gecenin 1.30'unda çekiyorum şu anda bu videoyu.
Torunumun anneannesi.
Bu videoyu. Ama mümkün mertebe erken çekmeye çalışacağım. Yani 5-6 gibi videolarımız gelecek. Şimdi biliyorsunuz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe okulum var. Ben öğrenciyim biliyorsunuz. Okula gidiyorum. Ama cuma, cumartesi, pazar günleri videolarımız sık sık da gelecek. Yani ikişerli ikişerli açacağım. Onun da birisini vereyim diyelim yani. Mesela bir video çektim. Sonra arkasından bir video daha çekeceğim cuma günü. Mesela bugün günlerden cuma. Bu cuma'yı çektim mi? Çekmedim. Ve bu yüzden gecenin 1.30'unda bir çekeyim dedim. Eğer hatırlarsanız gecenin 1.30'unda anneannemde Granny videosu, yani Granny videosu çekmiştim. Yani o oyunu oynamıştım. Şimdi de bir duyuru yapayım. Cuma, cumartesi, pazar günleri videolarımız sıklıkla gelecek. Merak etmeyin. Sizleri çok çok seviyoruz. Burada eski sayfam da var.
Pişkin.
Oraya da gelin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Farklı olana görüşmek üzere. Hoşçakalın.